Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynadığımız Valorya sunucusunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu sunucuda Emek Survival, BoxPvP ve Skyblock bulunmakta. Sunucumuzun nasıl bir avantajı var? Şöyle bir avantajı var. Sunucumuzun yeni olmasına rağmen hile koruma sistemi aşırı derecede güzeldir. Ve aşırı derecede kalitelidir. Sunucumuzda neler var? BoxPvP'miz yakında, yani bu ay içinde gelecek. Skyblock yakında, Emek Survival'ımız mevcut. Şu an gece geç saat olduğundan şöyle gördüğünüz gibi. Geç saat olduğundan şu an çok kişi bulunmuyor. Benim de 3 tane arkadaşım var. Genellikle 20-30 çekiyoruz. Arkadaşlar gelenler ben Agon Rane'den geldim derlerse yardımcı olacaklardır. Yani şöyle direkt ben aktif olduğumda bana şöyle yazabilirsiniz bakın. Ben Agon'dan geldim. Bir dakika. Ben bunu yazabilir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve sunucumuza böyle katılabilirsiniz. Burada da özel yani sunucumuzun Discord'u mevcut. Ben bunun açıklamaya da bırakacağım. Herkesi sunucuma bekliyorum arkadaşlar. Sunucumuza bekliyoruz. Sunucuya arkadaşlar geldiğiniz zaman onu yazacaksınız ve gelenler ben Agona'dan geldim derse eğer özel itemler verilecektir ve klan alımı yapılacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.